Evet arkadaşlar, yepyeni bir daireden son çıkan kazanır yarışmasına daha hepiniz hoş geldiniz. İşte görmüş olduğunuz gibi kocaman bir dairemiz var ve içinde yarışmacılar var. Arkalarında ise izlemek isteyen seyircilerimiz var. Evet, bugün daireden son çıkan iki kişi aha da bu yanımda görmüş olduğunuz paraları kazanacak. Evet arkadaşlar, sizce bu yarışmayı kim kazanacak? Bir tarafta Ali ile Hasan var. Diğer tarafta Kerem Komiser ve Fakir var. Bir diğer tarafta Miray ve Aslı Polis. Ve son olarak Arda ile Rüzgar var. Sizce kim kazanacak? Lütfen bunu derhal yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir de like atmayı sakın unutmayın.
Tabii ki de Ali ve Hasan kazanacak. Çünkü ben onları tutuyorum, onları destekliyorum. Hasan, bu çok önemli bir strateji oyunu kardeşim. Tamam mı? Stratejilerimi dinleyerek emin ol bu daireden en son ikimiz çıkarız ve Baldi'nin yanındaki paraları biz alırız.
Şimdi yarışmadan cayanların olabilmesi için herkesin önüne farklı farklı yemekler bıraktık. Evet, herkes o yemekleri yiyecek ya da takas etmek isteyen takas edecek.
Oo, bize biftek geldi. En şanslısı biziz.
Bu ne be, bize sadece bir tanecik ekmek verdiler. Rüzgar kardeşim, biz bu ekmeği bölüşsek bile karnımız doymaz. Vallahi karnım doymazsa ben çıkar giderim, başlarım dairesine vallahi.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur. Fakir, şansımızı görüyor musun? Önümüze bir tane çürük et bıraktılar. Oğlum biz bunu yersek zaten bayılır, hastaneye gidip daireden çıkarız. O yüzden biz bunu hiç yemeyelim en iyisi.
Kerem komiser zaten çürük et yenmez ki.
Neyse kardeşim, Allah'tan bize de çok kötü bir şey gelmedi. Kurabiye ve içinde bir dünya var. Seninle bu kurabiyeyi yiyerek hayatta kalabiliriz herhalde. Kalıyız kardeşim, kalıyız. Yeter ki daireden çıkmayalım.
Herkes önüne konulan yemeği yiyip bitirmek zorunda. Bitiremeyenler elenir.
<laughs> Fakir, bu çürük eti yemek zorundayız kardeşim. Yoksa daireden çıkmamız gerekecek.
Hay ben böyle şansın içine tüküreyim ya. Neyse yiyeceğiz artık Kerem komiser.
Ve yemekler yendiğine göre sırada ikinci tur var. İkinci turda dairenin içinde serbestsiniz. Ama genel büyük kırmızıdan çıkarsanız ölürsünüz. Evet, gördüğünüz gibi ikinci turda herkesin önüne bir alet edevat bıraktık. Bakalım bu alet edevatları nasıl değerlendireceksiniz? Onlar acaba ne işinize yarayacak?
Oğlum telefon ne ya? Biz telefonu ne yapalım? Telefon bizim ne işimize yarayacak ben anlamadım ki. Bal gibi de mis gibi de işimize yarayacak kardeşim. Bekle, ortalık biraz kaos alanına dönsün. O telefonla neler yapacağım göreceksin sen.
Lan bu da ne? Bize koltuktan helikopter geldi. Oğlum böyle bir şeye binersek daireden çıkmış olmaz mıyız? Ne bileyim ya, anlamadım ki. Ben kullanırım onu kardeşim, ben kullanmasını biliyorum, merak etme sen.
<laughs> Bizim önümüze de gele gele kürek geldi. Oğlum fakir, biz bu kürekle ne yapacağız?
Merak etme sen Kerem komiser. Benim kürekle çok güzel bir fikrim var. Arda'nın kafasına kafasına vurup onu dairenin dışına iteceğim. Hı, bizde de ucunda mıknatıs gibi olan bir ip gibi bir şey var. Aslı acaba bununla kendimize bir şeyleri mi çekebiliyoruz?
Ee, boş boş duracak mısınız? Hadi, kimse aletleri kullanmayacak mı?
Arda, ben bu aleti kullanmayı biliyorum kardeşim. Şimdi herkes beni iyi izlesin. Bakın bu alet ne işe yarar, nedir ne işe yarar. İzleyin izleyin. Bak şimdi bekle. Ulan bu niye çalışmıyor? Hı, benzini yokmuş. Hallettik hallettik tamam. Şimdi gitme zamanı. Benzinimizi de fullediğimize göre evet yerden yükselebiliriz. Vay be amma keyifli. Ulan ulan daireden çıkacağım. Hayır. Aa, olamaz. Ulan hem ölüyordum hem daireden çıkıyordum. Baldi kandırdın bizi.
<laughs> Sana daireden çık diyen mi oldu? Akıllı Rüzgar.
Olamaz, olamaz. Böyle saçma bir alet olamaz. Ben gidiyorum ya, gidiyorum. Başlarım sizin yarışmanıza da, her şeyinize de. Eyvah oğlum Rüzgar da gitti, ben şimdi yalnız başıma kaldım, ne yapacağım ben? Ah ah canım babacım benim. Arda yalnız mı kaldın oğlum? Kerem komiser şimdi beni izle tamam mı? Bak şimdi ne yapıyorum. Arda Rüzgar'ın yanına gitmek ister misin babacım? İster misin? Hayır tabii ki de babacım, istemem. İstersem daireden çıkmak zorunda kalırım. Olsun babacım, ben yine seni Rüzgar'ın yanına, arkadaşının yanına göndereyim. Hop işte bu kadar, daireden çıktın. Hı, baba beni daireden çıkardın. Olamaz olamaz. Ya nasıl kandım, yanıma gelmenden anlamalıydım zaten.
Ve ikinci elenen yarışmacımız ise Arda oluyor.
Üzgünüm babacım, bunu yapmak zorundaydım. Neyse ben yerime döneyim. Kerem komiser taktiğimi gördün mü? Nasıl ama Rüzgar'ı da saf dışı bıraktığımız gibi Arda'yı da saf dışı bıraktık. Tamam çok güzel. Sırada bu iki tane velet var Kerem komiser. Bunları da bir şekilde elememiz lazım.
Ali hadi kardeşim, telefonla birkaç tane numara yapacaktın. Yapsana oğlum hadi, bir an önce kazanmamız lazım. Şu payalayı alıp motoyu almamız lazım kendimize. Bekle oğlum bekle, sabırlı ol. Şu an sadece seyirciyiz. Bak babamla Rüzgar amca nasıl elendi haberimiz bile olmadı. Yani biz hiçbir şey yapmadık bile. Şimdi sırada kadınlar var. Babaannem falan da elensin. Ondan sonra babamla Kerem komiser çok kolay.
Bak şimdi Aslı, bu önümüzdeki ip var ya, bunun ucunda iki tane mıknatıs var. Ben o mıknatısları şimdi Ali'nin önündeki telefona doğru tutacağım. Ondan sonra telefon bizim olacak. Şimdi Aslı beni çok iyi izle tamam mı? Bak o telefonu nasıl git. Hı, yanlışlıkla daireden çıkıyordum. Neyse şimdi bu telefonu şöyle kancayı attık mı? Hı, ne oluyor? Olamaz. Hayır daireden mi çıkıyorum ben? Hayır olamaz. Hı, neredeyim? Hayır daireden çıktım. Kandırdınız beni.
<laughs> Kanmasaydınız kardeşim. Onun ucundaki mıknatıssa o seni buradan uzaklaştırmak içindi.
Olamaz ya, olamaz. Ben elendiysem benim burada iki dakika bile işim yok. Ben gidiyorum evime. Hatta bu iple gideceğim. Hop, işte bu kadar, tamam. Hadi, aa, hayır lan, bir tane daha ip oldu. Neyse tamam, hadi ben bir an önce eve gireyim.
Şimdi benim numaram geliyor kardeşim, iyi izle beni. Hı, Ali kimle konuşuyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun sen? Aklında ne var söylesene bana. Alo, alo beni iyi anladın mı? Dedemin yanından geçerken başkanlıktan bahsedeceksin, anlaşıldı mı? Başkanlık başvuruları için son beş dakika kaldığını söyleyeceksin dairenin yanından geçerken. Böylelikle dedem de seni takip edip muhtemelen daireden çıkacak. Hasan bak şimdi izle kardeşim neler oluyor.
Olamaz, olamaz. Bugün başkanlık başvuru adayları için son günmüş. beş dakikam kaldı, yetişmem lazım. Takım elbisemi de giydim. Acilen benim aday olmam lazım, acilen.
<laughs> O adam ne dedi öyle?
Dedeciğim duymadın mı? Başkanlık başvuruları için son beş dakika kalmış. Ee, senin en büyük hayalin bu şehre başkan olmak değil miydi? Eyvah yetişemedin. Neyse ya artık tek kaç sene sonra olursun.
Hayır olamaz. Kerem komiser ben gidiyorum. Beni affet lütfen, yarışma umurumda değil. Başkanlık elden gidiyor. Ne yapayım ben yarışmayı?
Ve evet, böylelikle fakir de elenmiş oldu. Kalan yarışmacı sayısı dört. Ali ile Hasan'ı bir sayarsak üç yarışmacı kaldı.
Oha Ali kardeşim yemin edeyim şeytan gibi adamsın. Nasıl böyle bir şey aklına geldi oğlum? Dedeni eledik bile. Sırada Kerem komiserle Aslı polis kaldı. İyi de bunları nasıl eleyeceğiz oğlum? Bunlar zaten polis. Yapacak bir şey yok oğlum, bir şekilde onları da eleyeceğiz. Onlar polis olabilir. Hatta polis olmaları daha iyi çünkü paraları var. Bizim hiç paramız yok. Bu yarışmayı ne yapıp ne edip kazanmamız lazım.
İstediğinizi yapın. Beni bu yarışmadan asla eleyemeyeceksiniz. Ne yapıp ne edip benim kazanmam gerek.
Üzgünüm, kaybettiğim yarışma yok. O yüzden bu yarışmadan bir an önce çekilseniz iyi olur.
Bekleyin siz bekleyin. Ali kardeşim telefonu bana ver. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Dedeni sen eledin, bunları da ben eleyeceğim. Alo Hayday sen misin? Yanına hemen bir iki tane eleman al. Polis merkezinin önüne gidin. Yalancı tabancalarla ateş etmeye başlayın havaya. Kerem komiserle Aslı polis sesi duyduğu gibi oyaya koşacak. Ve böylelikle Ali ile ben yarışmayı kazanacağım, anlaşıldı mı? Çabuk yalancı tabancalarla ateş etmeye başlayın. Hasan helal olsun lan sana kardeşim, harika fikir. Şimdi bunlar elenir silah sesini duyunca. Aynen oğlum, telefon gerçekten işe yaramaz sanıyordum ama yarışmayı kazandıracak bize.
Ateşleyin beyler, ateşleyin. Bir an önce Kerem komiserle Aslı polisin buraya gelmesini sağlamamız lazım. Oğlum gelecekler de polis merkezinin önünde tabanca patlatıyoruz. İnşallah hapse atmazlar bizi. Bir şey olmaz kardeşim, bunlar yalancı silah. Yani bunların mermisi insan falan öldürmüyor. Ateşleyin dedim, ateşleyin.
Ne oluyor? O silah sesleri de nereden geliyor? Aslı koş aşkım, polis merkezinin oradan silah sesleri geliyor.
Olamaz, mafya saldırısı galiba.
Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Acilen el atmamız lazım.
Ve evet, Kerem komiserle Aslı polis de elendiğine göre yarışmayı Ali ve Hasan kazanmıştır. Aferin çocuklar, harika bir iş çıkardınız. Mükemmel akıl oyunları yaptınız. Şimdi bu paranın biri Ali'nin, biri de Hasan'ın. Tebrik ederim, güle güle harcayın.
Ee bizi hafife alıylaysa onların sonu böyle oluyor değil mi kardeşim? Aynen öyle. Eğer bizi hafife almaya kalkarlarsa onların işini onların haberi olmadan bitiririz.